Sen hep ne söylerdin? Benim gibi bir erkekle birlikte olduğun için çok şanslı olduğunu söylerdin. Ama artık işler değişti. Ben cidden çok şanslı bir adamım.
Malişka, kötü haber. Rishi'yi yine tutukladılar.
Ne? Ama neden? Sana nasıl böyle davranırlar? Seni yine tutuklamışlar. Seni böyle görmeye dayanamıyorum.
Bak, yapacak hiç hiçbir şey yok. Suçlu gibi görünüyorum.
Ben özür dilerim. Duyar duymaz buraya gelmeden edemedim işte. Ben gidiyorum.
Malişka, ne saklıyorsun? Bazı şeyleri geç anlıyor olabilirim, evet. Ama sonunda anlıyorum. Rishi'nin senin için ne ifade ettiğini biliyorum.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.